Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı maçtayız. İki kişi girdik. Öyle video çekeceğiz. Rakip böyle. Onun birinin ismi
Evet. Her zaman gibi ben Kagura aldım. Evren Maşa aldı. Karşıda Kosova bayrağı mı bu?
bilmiyorum ki.
Nana.
İlk defa böyle bir bayrak gördüm.
Hep bir Nana alma merakı ne arkadaşlar? Almayın yeter ya. Gerçekten çok tilt oluyoruz.
<laughs> Ve İğrenç bir karakter.
Yeter be. Bir de dolaşım yapacak.
<clears throat>
Bu Mia'nın ne kostümüydü ya? Bakmayı unuttum.
Şey, bir tane geçiş var. yüz mü iki yüz lira mı ne, o geçiş satın alarak o kostümü alabiliyorsun. Tigreal bana yardım mı ediyor? Aa, teşekkür ederim.
O kadar o kadar tankların kötü olmasına alışmışız ki buna bile şaşırıyoruz artık.
Evet ya, özellikle geçen eldeki o adam. İnşallah red buff falan basmak gibi bir hata yapmazlar. Basarlarsa onları keserim.
Cezalarını kesersin inşallah.
<gasps> Çaldı aptal. Ne yapıyorsun?
Aa, özür de dilemiyor.
Defol git lan, etme yardım falan. Geri zekalı, yürü git.
Her şeyini attı lan bu vale.
Yüzsüz herif.
Ayıp gerçekten. Neyse şu ligden bir kurtulalım kanka.
Hayır ya. Neydi onun ismi? Red buff'ımı al, oyun başın bak oyun sonunda alsın hiç sorun yok. Oyun başında alıyor ya. Bana zarar ol- olacak şimdi hasar açısından. Oyun sonu alsa sorun yok da. Ne diyeyim ya. Saldır oğlum şu çocuğa.
Vale'yi öldürdüm resmen.
Kanka bir şey diyeyim mi? Yukarıda çok kötü şeyler yapıyorlar.
Nasıl şeyler?
Beni kesecekler neredeyse.
Kötü. Şey kötü.
Kötü.
Soruyorum nasıl şey? Kötü.
Kesiyordu neredeyse adam beni. Şunlara saldırın da keselim bari hadi. Saldır çocuğum saldır.
Ya altın kastım var ya. Eyvah, Hayabusa ulti açmış. Aşağı doğru geliyor.
Yine çaldı.
Dedin.
Aha.
Eyvah. Vale de gelmiş. Geliyorum.
Hiçbir şey yapamadı ki böyle. En azından bana.
Ben onu dövüyorum.
Niye ölüyormuş <laughs> neredeyse, ben de bir şey yapamadı diyorum adama.
Dondurdum.
Kanka Bandor gel. Yanında, yanında, yanından ayrılma.
Ah be.
Keseriz biz bu adamı. Aa.
Ee, şimdi biraz sıkıntı oldu.
Tamam çıkalım, bir tur, bir tur çıkalım.
Manam yok ya olsa.
Hayır ya, Alfa ile nasıl Dyrroth'u ezilebilirsin ona, ona anlam veremiyorum bak. Elindeki karakter Alfa senin ya. İnsanüstü bir can çalması var. Alttaki ediyor.
Doğru diyorsun. Neden olduğunu söyleyeyim. Dyrroth Ayaz'la başlamış. Bizimki direkt saldırı çıkmış.
Aferin o akıllı şimdi.
İlk,
Aferin ona.
ilk item Ayaz almış direkt.
Çok mantıklı.
Dyrroth.
Zaten adam en iyisini yapmış. Hepsi sana döndü galiba bir de.
Ups, evet. Abartma. Ya oha ya.
Kanka çok hiçbir şey yapamadım. Şu aşağıdaki adamı keseyim bari.
Abarttı biraz o da.
Kestim bunu, gidiyorum buradan. Bizim adam ikinci balta çıkıyor. Çık bakalım. Kesebilecek misin Dyrroth'u?
Voleyi kestim.
Kanka ben yukarıya gideceğim. Dyrroth kasılıyor habire. Ya çık artık lan, git base'ine. Harikasın.
Eyvah. Eyvah. Ya beni sağ. Yardım edin.
Kanka hi- orada yokum ki yardım etsem.
Ya ne yapayım ben buna? İkidir Hayabusa öldürüyor beni sadece.
Belki bence bu bir tane kış tacı çıkabilirsin.
Evet. O da bin dokuz yüz ya. Uf.
Oluyor.
Kanka kanatları çıksam kalkan verse.
Kurtarır mı bilmiyorum ki.
Olmaz mı?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sabır ya Rabbim ya. Vallahi sabır ya.
Geber. Kestim sonunda be. Öyle herkesi kesmeye benziyor.
Helal olsun, gördüm orada da. Alfa hayvan gibi fitliyor.
<clears throat> Şey de saçma mesela bak. Biz şimdi seninle gittik o kadar kırk bilmem kaç yıldızlara geldik. Adam, insanlar bazıları <clears throat> beş yüz yıldız oluyor. Hepimiz Epic'ten başlıyoruz.
Evet ya, o çok kötü.
<clears throat> Efsane adam da Epic'ten başlıyor. Mistik adam da Epic'ten başlıyor.
Evet. Hayabusa nerede acaba? Ben şu an onu kolluyorum. Onu da kestin sen.
Geber.
Kanka geliyordur kesin.
Gelsin. Ölme artık yukarıda.
Heh şükür.
Aa. İnsanlar çok ölür, biraz ö- az öleyim der ya.
Kaplumbağa da.
Kanka ben mid açacağım. Bunların midi kimdi?
Helal be sana. Onu da kesti. Adam düzeldi bir anda.
Ah, ah, öleceğim öleceğim. Kanka mid açarsın bu arada. Valeyi kestim ben.
Tamam. Nana gelmezse açarım. Ha, aşağıdaymış.
Nana da aşağıda. Harika. Perfect. Bak tik aşağıya bak hadi. <clears throat> Hiç ortaları yok bunların. Geçen tik aşağıdan çıkmıyordu. Bu adam da aşağıya gitmiyor.
Kanka ölme.
Yok yok hayır ölmem. Gelirse hatta keserim öyle ben o adamı. Ama gelmedi.
Tamam. Ultisi var mı onun?
Şeyin Hayabusa'nın ultisi yok ama şu ana gelmiştir artık. Çok oldu atalı. <clears throat> Ya Beyazı canın yavaş olması kötü ya.
Öyle mi şu an?
Evet öyle şu anda.
Manayı ne yapıyor? Mana da mı yavaş dolu?
Her şey.
Manaya nerf geldi.
Her şey.
Allah Allah.
Direkt Beyze nerf geldi.
Beyza nerf geldi.
<clears throat> Harika. Kanka bunları keseriz bence.
Neyse diğer ultim var.
Kanka on altı can. on altı can.
Gireceğim. Heh girdi.
Harikayız harika.
Hayabusa gelmesin buraya ne olur.
Ölü o ölü.
Evet tamam.
Onun buff'ına pusalım mı?
Kuleyi kes. Olur. Kuleyi de alabiliriz. Dur.
Ben buraya pustum.
Gitmiş.
Hadi Hayabusa lütfen buradan geç. Kanka pus sen de gel. Keseceğim tamam mı? Bekle yaklaşsın. Direkt ultileyeceğim onu bekle.
Ben donduracağım onu. Ben sersemleteceğim onu.
Gelecek mi? Gelecek gelecek buff'ı çıkıyor gelecek bekle. Gelmek zorunda o adam ya. Başka bir çaresi yok.
Kanka.
Burada adamlar vardı ya. Ama Hayabusa şimdi gelebilir.
Evet. Şu an gelirse de güzel olmaz hiç.
Hiç iyi olmaz hatta.
Ben Vale'yi çıkardım.
Tamam harikasın. Ben tekrardan buff'a geldim.
Ultim yok. Çaldım o şeyi Mia'dan maviyi.
Harika.
Hı?
Helal. Güzel.
Eyvah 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 Hayabusa geliyor.
Neler oluyor orada?
Hadi Beatrix.
Kimse gelmiyor ya.
Az önce buradaydı.
<clears throat> İşte korkmuş gibi.
Lord'da mı?
Üf. O iPhone'un üstünde iki yüz altmış altın. Sende iki yüz dokuz altın. Maşallah.
Eyvah. Şöyle arkadan dolaşıyorum. Güzel.
Çok iyi oldu bu. Kanka Lord girelim.
Hadi.
Ama benim pençem yok. Öyle bir sıkıntımız var.
Mia'nın gelmesi lazım.
Hemen gelmesi lazım hatta. Geliyor. Hayabusa geliyor.
Tamam.
Bizim adam görüş veriyor oradan. Orada ben nasıl geleyim şimdi? Kanka bırak gitme. Bırak orada öldürecek bizi orada. Şuna bak. Orada adam mı toplanır ya? Rezil herif. Sonra gelmeyince de topladım gelmediniz diyor.
<clears throat>
Kanka bana doğru kaçmaya çalış.
Geliyorum peşindeyim.
Tamam çıktık mı? Kanka. Bizim yanımıza doğru gel. Aa, internetim gitti. Ne oldu?
Ölmedim.
Harika. Benim internetim gitti bir, bir saniyeliğine ama. Sonra düzeldi Allah'tan.
Olsun, yanında olduğum için hasarı bölüştük yine de.
Güzel. Faydam olduysa harika.
Güzel güzel. O sırada... Aa, ne oldu efendim?
Bak. Burada Lord tutulmaz, tamam mı? Git şimdi.
<chuckles>
Allah Allah. Siz ne kadar garip bir şeysiniz öyle lan. Sen ne yapıyorsun burada? Lord tuttukları yere bak. Ah be, canı bayağı hızlı attım Dyrroth'un.
Dyrroth bir vuruyorum kanka Dyrroth'a var ya. Tokat manyağı yap.
Gördüm daha demin bir tane şemsiyen adamı çok manyak hasar verdi.
Girme girme. Çık çık alfa. Kanka ölürüz burada.
Geldim ben de yanınıza. Helal.
Öleceğim.
<clears throat>
Öldüm.
Giremedim.
Nana'dan nefret ettiğimi hep söylemiştim. <coughs>
Bence Lord alalım. İnşallah buraya Hayabusa falan gelir de teklerim. Sonra Lord alırız. Abi duam bu kadar hızlı kabul olamaz ya.
Oo. Harbiden tamam diyecektim. Evet.
<laughs>
Lord.
Şimdi Lord.
Aa topladı.
Lord. <gasps> Uf. Kill.
Helal be. Oyun biter ha. Oyun bitti. Bitti oyun.
Ya. Neyse ben yatayım bari base'e giderken.
Ya ben yetişmek istiyorum. Yetiştim.
Ben vurmadım.
Ultime bastım da gözükmedi yok.
Bak ben yatıyorum base'in orada, görüyor musun?
<laughs> Güneşleniyor sanki kumsalda.
<laughs>
<chuckles> Oh oh falan der gibi.
Evet. Harika. Bu adamlar için en büyük cevap oldu bence.
Bence de. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Evren şimdi analizleri gösterecek size.
Hasarlar da bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.